Düşmüş göletin, aşağı yukarı iki metre azalmış. Kış aylarında yağışla beraber burada tekrar göletteki su seviyesi yükselecek. Evet, bakın iki tane kaplumbağa var.
Sevgili çocuklar, ben ölü bir meşe ağacıyım. Küçük bir fidan iken büyüdüm. Milyonlarca tohum verdim. Yaşlandım ve sonunda sizin gibi çocuklarım, fidanlarım olduktan sonra öldüm. Ama böyle yerde yatmış cansız durduğuma bakmayın. Beni seven ve üzerimde yaşayan yaklaşık dokuz yüz tane arkadaşım var. Bunlar kim mi? Size bazılarını sayayım. Mantarlar, yosunlar, likenler, kertenkeleler, kuşlar, sincaplar, böcekler. Onun için benim gibi dev bir meşe ağacının öldüğüne sakın üzülmeyin. Biz sadece beni koruyun ve ben de yüzlerce canlıya ev sahipliği yapayım.
Üç.